Merhabalar dostlar, bu videomuzda ilk başlayacağım hisse Mondi Türkiye Oluklu Mukavva. Arkadaşlar bu videodaki hiçbir hisse al tut sat tavsiyesiyle beraber tanıtılmıyor, bunu söyleyelim. Burada sadece genel görüntümden gördüklerimi anlatmaya çalışıyorum. Şimdi Mondi Tire kutusuna baktığımız zaman bu arkadaşlar hisse güzel bir çanak tamamlama muhabbetine doğru yavaş yavaş ilk emeklemelerini yapmaya başlamış. Peki buradan nereye kadar gidebilir? Hemen şöyle bir Fibonacci ile beraber çanak muhabbetinin tepe noktasına baktığımız zaman kaçmış? 30 lira 86 kuruş. Dip bölgesine baktığımız zaman da 12 lira 93 kuruş olarak karşımıza çıkıyor. Hedeflediği bölgeye baktığımız zaman da arkadaşlar kabaca 58 lira 62 kuruş hedefleyebileceği bölge olarak karşımıza durdu. Peki bunun potansiyel getirisi ne olabilir? Hemen onu da yapmaya çalışalım arkadaşlar. Ola ki bir yükseliş anında şöyle baktığımız zaman nereye kadar götürebilir bizi? Yüzde kaç potansiyel anlamda? Şu aşamada arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla %226 bir kar potansiyeli var gibi gözüküyor hissede. Bu da benim beğendiğim hisselerde tanıtabileceğim bir hisse olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. %226 kar potansiyeliyle. Peki buradan baktığımız zaman başka nelerimiz var? Direncimiz 18.53'müş arkadaşlar ve 21.66, bakın 16.64 direncimizi sert bir şekilde geçmiş arkadaşlar, ciddi bir hacimle. Hissenin şu aşamada yukarı doğru gidiş potansiyeli hazırlanmış. Her şey artık bütün hikayedeki danteller örülmüş arkadaşlar. Sadece hikayenin artık film çekim safhası gelmiş gibi gözüküyor. 15.41 bizim için destek, 16.44 destek ve 12.90 da diğer bir destek olarak karşımıza çıkıyor. Direnç olarak da 18.53 ve 21.66 bizim için direnç olarak karşımıza çıkıyor. Hissenin orta ve uzun vadede yukarı doğru bir hareketi var ama kısa vadeyle ilgili herhangi bir yorum yapmak istemiyorum. Çünkü test edişli piyasaya arkadaşlar bundan sonra devam edecek gibi gözüküyor. Peki buradan hemen baktığımız zaman hissenin hemen Ichimoku bulutun üzerine kapatmış, gayet güzel. Bollinger Bandı'nın üstüne biraz çıkması biraz sıkıntı olmuş ama normal sayılabilecek bir durum, risk teşkil ediyor, onu söyleyelim. Şimdi Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa yeşil. Yeşil olması orta vadede bizim için olumlu yükselişlerini destekliyor. Bollinger Bandı'na baktığımız zaman 16.50 arkadaşlar, bu da bizim için olumlu yükselişlerini destekliyor. Yalnız Bollinger Bandı'nda bakın üst noktası arkadaşlar, şu mavi bulutumsu bölgenin üst noktası 17.64. Bizim fiyatımız 17.96, yaklaşık %1.5 gibi %2 gibi üzerine kapatmış. Bu da bizim için biraz sıkıntı olarak karşımıza çıkıyor. Dikkat etmekte fayda var risk anlamında. O zaman Ichimoku bulutu olumlu, Bollinger Bandı şu aşamada arkadaşlar olumlu ama riski beraberine getiriyor. Hacme baktığımız zaman dip bölgesindeki ortalama hacmimiz 1 milyon 800 bin lotken fiyat yukarı çıkarken hacim 2 milyon 580 bin lota çıkmış ki bu da bizim için olumlu yükselişlerini destekliyor. O zaman Ichimoku bulutu, Bollinger ve hacim şu aşamada olumlu ama Bollinger Bandı biraz riskli. Bunu özellikle belirtmekte fayda vardır diye söyleyelim. Ve Lokman Hekim Engürü Sağlığı arkadaşlar. Baktığımız zaman hissede güzel bir çanak muhabbeti ama biraz fazla hızlı çıkıyor gibi. Kötü değil arkadaşlar. Çıkış her zaman iyidir ama çok fazla çıkması da ani bir durumda, endeksin düzeltmesi durumda veya başka bir sebepten arkadaşlar hızlı bir geri çekimi de beraberine getirebilir. Buralarda dikkat etmek lazım mutlaka.
Şimdi bizim için direnç arkadaşlar en yakın direncimiz 37.25 var. Destek olarak elimizin altında 27.94, 24.02 ve 20.60 ile 17.11'de bizim için destek noktası olarak karşımıza çıkıyor diyelim. Ve gelelim arkadaşlar bunun dışında hisse zaten baktığımız zaman yukarı yönlü hareketin devam ediyor. Ciddi bir hacim artışı yok ama en azından düşük bir hacim de yok. Onu da söyleyeyim yukarı çıkarken neticede olumsuza çok da pek benzemiyor şu ilk etapta ama tabii indikatörlerin vereceği mesajlar da önemli. Burada alt tut sat tavsiyesi hiçbir hisse için yapmıyoruz. Bunu da özellikle belirtelim diyelim. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu, yükselişlerini destekliyor. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası 27.54. Bizim fiyatımız 32.12. Bollinger bandının orta noktasının üzerinde kapattığı için bizim için olumlu, yükselişlerini destekliyor diyelim. Hacme baktığımız zaman arkadaşlar bakın. Şöyle bakalım buraya da hemen bakın. Dip bölgesindeki hacim 827 bin notken fiyat yukarı çıkarken hacim 541 bin nota düşmüş. Bu bizim için hiç iyi bir şey değil. Yani bir yorgunluk belirtisi var gözüküyor. O zaman Ichimoku bulut olumlu, Bollinger bandı olumlu ama hacme baktığımız zaman fiyat hacmi şu aşamada olumsuz bir yorgunluk belirtisi var gibi gözüküyor. Orta vade için bunlar böyle. Ve gelelim Lokman Hekim'den sonra diğer bir hissemize MSGYO'ya arkadaşlar. MSGYO'ya baktığımız zaman Mistral Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'na hisse bir defa yukarı yönlü bir hareketini gerçekleştirmiş. Gayet de güzel. Bakın burada direnç de sağlamış. Direncimiz kaç? 9.41. Destek olarak elimizin altına arkadaşlar en yakın desteğimiz tam da şurada kalmış gibi gözüküyor. Burası da hemen şöyle şurayı sildikten sonra bakalım. Destek olarak elimizin altında 7.41 6.40 da bizim için destek noktası olarak karşımıza çıktı. Peki burada beklediğimiz hedef ne? Beklediğimiz hedef aslında 13 lira 63 kuruş olarak karşımıza çıkıyor ki bu da potansiyel getiri olarak da arkadaşlar yüzde kaça denk gelir? Hemen şöyle kontrol ettiğimizde bugün itibariyle %58.21 potansiyel getiriye sahip olarak da söyleyebiliriz bunu. Ve gelelim Ichimoku Bollinger hacim nokta değerlendirmeye. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu. Yükselişlerini destekliyor. Burada herhangi bir sıkıntımız yok. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası 8.17, bizim fiyatımız 8.64. Bollinger bandının orta noktasının üzerine kapattığı için bu da bizim için olumlu. Bu da yükselişlerini destekliyor. Buradan Bollinger bandından hacimli bir destek alırsa arkadaşlar tekrar yukarı yönlü bir hareket biraz daha belirgin olur diye düşünüyorum. Ama şu aşamada ciddi bir hacim girişi lazım. Peki hacme baktığımız zaman hacim bizim için ne diyor? Bakın arkadaşlar tepe noktasındaki ortalama hacim 3 milyon 350 bin lot. Fiyat düşerken arkadaşlar hacim kaça düşmüş? Baktığımız zaman 2 milyon 500 bin. Yani fiyat düşerken ortalama hacmin düşmesi şu aşamada son 5 güne baktığım zaman gayet olumlu ama şurada dikkatimizi çekmemiz gereken bir nokta bakın. Şuradaki dip noktasında 3 milyon 800 bin lotken fiyat yukarı çıktığı zaman hacim 3 milyon 300 bin. Yani fiyat yükselirken aslında hacimin düşmesi bizim için burada bir olumsuzluk zaten göstermiş. Ve burada bir düzeltmesinde zaten aşağı yapmasının sebeplerinden bir tanesi de bu. Şu aşama dipte bir hacimle beraber tekrar yukarı doğru atabilir. O zaman ne diyeceğiz? Son 7 güne bakarsak 2, 4, son 5 güne bakarsak fiyat düşerken hacmin artması gayet olumlu. Yükselişten destekliyor orta vade. Ichimoku'da olumlu. Bollinger Bandı, Mistral Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nda olumlu olarak karşımıza çıktı. Bunların hiçbiri de al, tut, sat tavsiyesi değildir. Özellikle belirtelim.
BioEn'e baktığımız zaman Biotrend Çevre ve Enerji Yatırımları AŞ'ye. Şimdi hisseye baktığımız zaman arkadaşlar hisse gayet güzel. Bakın bir daralma var demişiz. Daralmanın sonucunun 9. aya kadar bir şekilde gerçekleştirmesi gerekiyor demişiz ve gerçekleştirmiş arkadaşlar. Hem de ne zaman gerçekleştirmiş? Kabaca baktığımız zaman 7. ayın altında 1,5 aylık bir sapmayla arkadaşlar gerçekleşmiş. Şimdi direnç olarak elimizin altında ne var? Direncimiz şu aşamada 22.23. Destek olarak da birkaç tane desteğimiz var. Bir tanesi tam şurada 19.37 desteğimiz var. Onun altında arkadaşlar şurada bir desteğimiz daha 17.91 ve biraz daha aşağıda bir desteğimiz daha var. Bu da arkadaşlar 15.63 destek olarak karşımıza çıktı. Ve gelelim Ichimoku Bollinger hacim haklı değerlendirmeye. Şimdi Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu yükselişten destekliyor. Burada herhangi bir sıkıntımız yok. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası 18.17. Bizim fiyatımız kaç? 20 arkadaşlar. Yani Bollinger bandının orta noktasının üzerine kapattığı için bizim için olumlu yükselişten destekliyor diyelim. Ve hacme bakalım. Bakın arkadaşlar dip bölgesindeki ortalama hacimiz kaçmış? 10 milyon 700 bin lot. Fiyat yükselirken hacim kaça düşmüş? 10 milyon 200'e düşmüş. Fiyat yükselirken ortalama hacimin çok yükselmemesi açıkçası bir yorgunluk belirtisi olarak karşımıza çıkıyor. Yani ciddi bir düzeltme olma ihtimali artıyor gün geçtikçe. Onu da söyleyelim. O zaman Ichimoku olumlu, Bollinger bandı olumlu ama fiyat hacmi şu aşamada olumsuz olarak karşımıza çıktı Biotrend çevre yatırımlarında. Ve gelelim OZGYO'ya arkadaşlar. OZGYO bizim için ne diyor? Hemen bulamadık tabi. Yanlış yazarsam bulamazsın. OZGYO Özderici Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı arkadaşlar hissede şu aşamada gidişat hala yukarı yönlü gözüküyor. Burada da çok ciddi bir sıkıntımız yok. Peki hedeflediği bölge ne? Hedeflediği bölge şöyle kontrol ettiğimizde arkadaşlar kabaca ne diyeceğiz? 12.54 bizim için hedeflenen bölge olarak karşımıza çıkıyor. Peki burada arkadaşlar yüzde kaç potansiyel getiri olma ihtimali var buraya hedeflediğimizde? Bakalım bu bizim işimize yarar mı? Hemen onu da kontrol edelim. Bakın arkadaşlar burada %84 bir getiri olma ihtimali var. Onu da söylemekte fayda var. Direncimiz daha önce 4.72'miş. Bakın direncimiz arkadaşlar 7-8 gün burada bayağı bir yolanmış, zorlamış direncimiz ama neticede yukarı doğru kırmayı becermiş. Şu aşamada elimizin altında 5.14 direnci, 5.47 ve 6.74 dirençleri var gözüküyor. Dediğimiz gibi hedef bölgesi de kaçtı? 12.54 olarak karşımıza çıktı. Destek olarak elimizin altında ne var? Destek olarak arkadaşlar elimizin altında bir defa 4.54 desteğimiz var. Onun dışında kontrol ettiğimizde hemen şuraya baktığımız zaman da 4.15 desteğimiz var. Arkadaşlar ve 3.30 desteğimiz var gözüküyor. Ve gelelim Ichimoku Bollinger hacim olarak değerlendirmeye. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu yükselişlerini destekliyor. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası 4.60. Bizim fiyatımız kaç? 4.85. Bollinger bandının orta noktasının üzerine kapattığı için bizim için olumlu yükselişlerini destekliyor.
Hacme baktığımız zaman bakın tepe noktasındaki ortalama hacmimiz 11 milyon 490 bin lot. Fiyat düşerken hacim 11 milyon lot. Gayet de olumlu. Fiyat düşerken ortalama hacmin düşmesi bizim için olumlu. Yükseliş trendini destekliyor arkadaşlar. Burada da herhangi ciddi bir sıkıntımız yok gözüküyor şu aşamada orta vade için, kısa vade için bir şey diyemem. Tabi bunların hiçbiri de alt tut sat tavsiyesi değil. O zaman ne diyoruz? Ichimoku olumlu, Bollinger Bandı olumlu, fiyat hacmi de şu aşamada olumlu diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Özderici Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'ndan sonra COM'e bakalım arkadaşlar. COM bize ne diyor? Hemen baktığımız zaman CEO Event Medya AŞ arkadaşlar. Baktığımız zaman hisse şu aşamada bir dinlenme modunda, onu da söyleyelim. Bakın Ichimoku bulutun altına düşmediği sürece beğendiğim hisselerden bir tanesi, onu da söyleyeyim. Şu aşamada gördüm. Bileydim bunu daha önce de bakardık arkadaşlar. Tabii her zaman denk gelmiyor. Şimdi baktığımız zaman grafikte arkadaşlar bir defa direncimiz kaç? Direncimiz şöyle diyelim. 14.71'in üzeri arkadaşlar bizi ortalığı ferahlattırır. Onu söyleyelim. Hatta 14.58 pardon. 14.58'in üzeri ferahlattırır. Aşağıda baktığımız zaman da şöyle kontrol ettiğimizde 13.14'ün altı da biraz düzeltmeyi aşağı doğru 8.49'lara kadar götürme ihtimali olabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Yani 8.49'a gelecek demiyoruz. İhtimalden bahsediyoruz. Hatta 9.44 diyebiliriz arkadaşlar buna. Destek olarak 13.14, 9.44 ve 8.49. Direnç olarak da şu aşama 14.58 direncimiz var. Ve onun biraz üzerine arkadaşlar tam da şurada 16.47, 18.98 ve 24.54'te bizim için direnç olarak karşımıza çıkıyor. Dikkatli olmakta fayda var. Ve gelelim Ichimoku Bollinger hacim hakkı değerlendirmeye. Arkadaşlar hisse güzel, onu söyleyeyim. Yani güzele benziyor, benim hoşuma gitti. Alma ihtimalim olan hisselerden bir tanesi gibi düşünüyorum. Tabi bunların hiçbiri altı sat tavsiyesi değil. COM'e baktığımız zaman arkadaşlar potansiyel hedefi nedir? Onu da söyleyelim. Hedeflediği bölgeye hemen çanak muhabbetinden şöyle baktığımız zaman hedeflediği bölge arkadaşlar kabaca, tabi yapamadık mı? Yapamadık. Hemen bir daha bakalım şurası. Hedeflediği bölge arkadaşlar kabaca şöyle dibin 8.33, tepenin de 24.61 olduğu bölge yerde 50.95 bizim için hedef bölge olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bu da yüzde kaç getiri? %265 bir potansiyel getiri olarak karşımıza çıktı. Bu da aklımızın bir köşesinde bulunsun. Bakın arkadaşlar burası da önemli. %271 potansiyel getiri var. Bundan notlarım arasında alacağım. Yani hisse çanak tamamlandıktan sonraki şu anda dinlenme modunda şurada sadece ciddi bir hacim artışı olması bizim için yeterlidir diye düşünüyorum arkadaşlar. İnşallah hayırlısı olsun bakalım. Bu da %271 potansiyel getiriyle elimizin altına alalım diyelim. Ve buradan kontrol ettiğimiz zaman neler var? Dirençleri söyledik. 14.58, 16.47, 18.98 hedeflediğimiz bölgede söyledik. 50.95 desteğimize söyledik. 13.14, 9.44 diye. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu, yükselişten destekliyor. Burada herhangi bir sıkıntımız yok. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası kaçmış? 13.63. Bizim fiyatımız kaç? 13.95. Bollinger bandının orta noktasının üzerine kapattığı için bizim için olumlu, yükselişten destekliyor diyelim. Hacme baktığımız zaman arkadaşlar bakın tepe noktasındaki ortalama hacmimiz 2.196.000 lot. Fiyat aşağı düşerken 2.014.000'e düşmüş. Bu da gayet olumlu. Fiyat düşerken hacmin düşmesi, fiyat yükselirken hacmin yükselmesi bizim için olumlu. Yükselişten destekliyor görüntüsüyle bakabiliriz.
O zaman Ichimoku bulutu olumlu, Bollinger Bandı olumlu, fiyat hacmi olumlu. Bollinger Bandı'nda bir müjde daha var arkadaşlar. Bakın daralması sert bir hareketin habercisi ama benim kanaatimde bu müjdeyi ben yukarı yönlü değerlendiririm. Aşağı gelip de ona bir şey diyemem ama bana göre arkadaşlar şu aşama bu hisse biraz önümüzdeki günlerde adından söz ettirebilir. En azından bir orta vadeye yakın bir durumda. Ve gelelim Karye'ye arkadaşlar. Kartal Yenilenebilir Enerji. Hisse arkadaşlar şu aşama düzeltme safhasına geçmiş gibi gözüküyor. Burada hemen bakalım. Destek olarak elimizin altında şu aşama kaç var? 28.13 desteğimiz var. Baktığımız zaman altında başka desteğimiz var mı? Tabii ki orada arkadaşlar 23.44 desteğimiz de var gözüküyor. Peki bunun dışında başka nelerimiz var? Direnç olarak elimizin altına hemen kontrol ettiğimizde bakın tam da şu an 33.63 direncimiz var. Ve hedef bölgede olarak arkadaşlar tam da şurada kontrol ettiğimizde kaçmış? 40.29 direncimiz var. Arkadaşlar Karye'yi biz daha önce geç kalmış, yükselişe geç kalmış ne diyelim hisseler arasında, enerji hisseler arasında belirtmiştik. Ve şu aşamada %179 kar potansiyeliyle hala arkadaşlar namını sürdürmeye yolunda gidebilecek gibi duruyor. Ya burada hacim lazım. Bir ikincisi arkadaşlar düzeltmenin bittiği kanaati oluşması lazım ama ikidir düşmediği yerden arkadaşlar üçüncü defada biraz daha hacime destek alıp yukarı doğru atması bizim için iyi yerlere gelmesini kolaylaştırır diye düşünüyorum. Hissenin gidişatı iyi ama beğendiğim hisseler arasında değil şu aşamada arkadaşlar. Çünkü hani hem geç kaldı hem de düzeltmesini daha nereye kadar yapabilecek çok da belli değil. Çünkü 4 gündür sert bir düşüş var gözüküyor. Ha, düzeltme 28.13'ün altına düşmediği sürece alınabilecek bir hissedir diye düşünüyorum. Yavaş yavaş belki toparlanabilir. Bakalım hemen Ichimoku Bollinger hacime bakalım, destek ve dirençleri söyledikten sonra hatta bir daha söyleyeyim, 33.63 direnç, destek 28.13 23.44 olarak karşımıza çıkıyor. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu, yükselişlerini destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Bollinger bandına baktığımız zaman Bollinger bandının orta noktası kaçmış? 27.71. Bizim fiyatımıza baktığımız zaman 28.80. Bollinger bandının orta noktasının üzerine kapattığı için de bizim için olumlu olarak karşımıza çıkıyor. Bu da yükselişlerini destekliyor arkadaşlar. Hacme baktığımız zaman bakın tepe noktasındaki ortalama hacmimiz 2.930.000 notken fiyat düşerken hacim 2.300'e düşmüş. Bu da bizim için olumlu, yükseliş trendini destekliyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. O zaman Ichimoku Bollinger hacim yükseliş trendini destekliyor arkadaşlar. Orta ve uzun vade bunların hiçbiri al tut sat tavsiyesi değildir diyelim. Ve gelelim Kalekim'e. Kalekim bizim için ne diyor? Hemen onu da bir kontrol edelim. Kalekim Kimyevi Gübre, Kalekim Kimyevi Maddeler Sanayi AŞ. Hisse arkadaşlar baktığımız zaman zaten yukarı yönlü bir hareketini gerçekleştirmiş gibi gözüküyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Şimdi çanak muhabbetini yapmış. Peki çanağın hedeflediği bölgede daha önce belirtmemişiz ama şöyle bakalım kaça kadar gitmesi gayet normal sayılabilecek bir durum. 96.30'a kadar arkadaşlar gitmesi gayet de normal bir duruma karşımıza çıkabilir. Hemen şöyle çanağın dip seviyesini yaptıktan sonra hemen bir daha bakalım. Evet. Şimdi o zaman çanaktan arkadaşlar direnç daha önce bizim direncimiz, bunu bir defa kaydıralım yukarıya.
78.93 arkadaşlar bizim için şu aşamada direnç olarak karşımıza çıktı. Destek olarak elimizin altında yaklaşık 3 gündür düşemediği 71,84 var. Onun altında arkadaşlar şu aşamada sadece şurada bir düşemediği bölge olarak da 63.84 ve baktığımız zaman 48.96'da bizim için destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. Hissede şu anda yatayda bir hareket yapılabilecek gibi gözüküyor ama Ichimoku bulutu var arkadaşlar. Şu yeşil bulutun altına inmediği sürece çok da ciddi bir sıkıntı olacağını da düşünmüyorum açıkçası. Hani buraya kadar da yani diyeyim, en azından şurada ay sonuna kadar bu fiyat aralığında idare ederse tekrar yukarı yönlü bir hareket görme ihtimalimiz var. Tabii ciddi bir hacim gelirse. Ve gelelim Ichimoku Bollinger hacim olarak değerlendirmeye. Ichimoku bulutu bir defa yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu, yükselişlerini destekliyor. Burada herhangi bir sıkıntımız yok. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası 72.82. Bizim fiyatımız kaç? 74.15. Bollinger bandının orta noktasının üzerinde kapattığı için bizim için olumlu. Yükselişlerini destekliyor diyelim. Hacme baktığımız zaman arkadaşlar bakın tepe noktasındaki ortalama hacim 1 milyon 200 bin notken fiyat düşerkenki ortalama hacim 1 milyon 154 bin. Fiyat düşerken ortalama hacmine düşmesi bizim için olumlu. O zaman hem Ichimoku hem Bollinger hem hacim olumlu. Al tut sat tavsiyesi değildir. Yorumlarım orta ve uzun vadeli yöndedir arkadaşlar. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Beğen tuşuna da basarsanız, hatta bir de nokta dahi yorum olsa yazarsanız memnun olurum. İyi akşamlar.